Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Gülsüm Mutfağı, anne yemeklerine, aslında Cemile'nin mutfağına hoş geldiniz de. Teyzemle bizi çekti. Arkadaşlar bugün son günümüz Antalya'da, merkezdeyiz şu an, Antalya merkezdeyiz. Yengem diyorum. Köyde yengemle vakit geçirdiğim için yengem dolandı dilime. Bu benim teyzem, teyzemin birisi. Kaçıncı numarası? Hı, kaç numarası?
Sayısını bilmiyorum.
Onlar da bizim gibi, kardeşlerim gibi, annem rahmetliler.
Neyse.
Onlar da kalabalıklardı. Şimdi teyzem yemeğe çağırmış. Teyzemin ismi de Cemile. Ben o güzel sosları, o güzel turşuları hep teyzeme telefon açıyorum. Ondan tariflerini alıyorum. Öyle yapıyorum turşularımızı falan. Teyzem neler hazırlamış. Teyzem çok marifetli kadındır.
Açın üstünü.
Disiplin hastası bir kadındır. Mesela şu köfte dizişini bir gösterelim, gel Pelin.
Hani o köftenin gerisi diyecekler.
Olsun. Onun kuralları var.
Malzemesi. Onun malzemeleri nerede diyecekler?
Kurallarına göre dizdi bunu. Gördüğünüz gibi bunu ilk sos dökecek galiba daha. Şöyle kapatalım. Gel buraya bakalım Pelin. Teyze mutfağı da bu geçen yıl biz geldiğinde yapılı değildi. Ne çorbası yapmıştı? Arpa şehriye çorbası yapmış arpacık.
Arpa şehriye.
Şu evvelsi gün bu yemeği de evvelsi gün gene ayıptır söylemesi, yine burada yemekteydik. Bulgur pilavımız var. Burada makarnamız var. Şu da süt herhalde. Pelin teyzem yeni yaptırdı. Dolaplarını göster. Bu geçen yıl yapılık değildi. Şurası çok hoşuma gitti benim. Allah'ım güzel günlerde kullanmak nasip etsin teyzeciğim.
Amin inşallah. Allah daha iyilerini sizlere versin.
Beni çek.
Anneannem de geldi köyden, yengemleri. Zaten yengemleri tanıyorlar. Hem Keçikolik'ten tanıyorlar hem benim kanaldan tanıyorlar.
Kötü çocukça.
Anneannem de köyden geldi. Yengem de orada çekti. Sigara dumanı da geliyordu. <laughs> Pelinciğim de burada artık bu sene yatılıya geldi.
Evet.
Ganime bay bay de bakayım. Gel anneannemi de çekelim. Evet arkadaşlar, anneannem de köydeydi. Köyde çekme fırsatı bulmadık. Köyde bayağı bir video attığımız için. Şu ebem kim, tanıt bakalım bir. Bu kimin ebesi?
Ya.
Anneanne diyoruz ama biz köyde ebe dediğimiz için ebe alıştık.
Ebenle konuştun mu? Hı? Sen ebenle konuştun mu?
Anneannem.
Daha görmedim onu de.
Daha görmedim onu.
Köydeymişti.
Ha.
Çok özledim. Ben.
Özledin mi?
Niye konuşmadın?
Ramazan dedeni özledin mi?
Evet.
O benim abim.
Şu ebem kim bir tanıtsana kızım.
Ya.
İsmi neydi? Habibe.
O baba, o de Ramazan deden annesi biliyor musun?
Hani
He?
hem babaannesinin annesi hem Ramazan dedesinin annesi.
Benim oradayken falan da tansiyon ölçmüştüm.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi anneannem uyuyor. Biraz onunla sohbet etmiştik.
İdealmiş tansiyonum. 9'a 5.
Şöyle göstereyim.
Benim oradayken anneannemin şeyinden falan ölçmüştüm. Köydeyken falan 2-3 defa tansiyon ölçmüştüm.
Yeğenim de uyuyakaldı.
Hasta mıdır? Boğazları bir şeyler diyordu.
Kim?
Şöyle
Anneannem mi?
Ha.
vlogumuzu, bu videomuzu böyle kapatalım arkadaşlar. Şimdi teyzeme gideyim yanına.
Halam zaten bir yelek giymiş gelmiş.
Evet arkadaşlar, teyzemle yemeklerimizi yedik, çaylarımızı içtik. Burada kuzenim vardı arkadaşlar. Kızı Pelin. Pelin gel bakayım bir.
Hayır ya.
Şöyle gel. <laughs> Gözükmeyeceğim mi?
Hayır.
O burada kalacaktı. Annesi bugün biraz rahatsızlandı. Doktora gittiler. Allah'ıma çok şükür bir şey çıkmadı önemli. Vertigo çıkmış tabii ki. Nur topu gibi bir vertigosu olmuş. Ondan sonra biz de teyzemle daha biraz böyle yeni sohbetler ettik. Teyzem turşuların piri, kısırların piri. Keşke bir müsait olsaydı da kısır yapsaydık teyze.
Ha, sabahtan olacaktı o iş.
Evet, arka planda kık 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 gülüyorlar. <laughs>
O sabahtan isterdi.
Bu ne diyor ya?
Sabahtan çıkıp gelseydiniz o iş olurdu.
Evet, evet.
Ona dokun.
Teyze canım biz bakalım arkadaşlar. Biz teyzemle benziyorsak da yorum kısmına yazabilirsiniz. Böylece işte bir videomuzu böyle bitirelim.
Anam
Teyze bir şey demek ister misin?
ne diyeyim?
<laughs> Bugün de ne oldu?
Ee,
Kardeşim bizi almaya daha gelmedi. Teyzemin başında kaldık yani.
Ya.
Yok hala iyiyim.
<laughs> Saat şu an gecenin 2'si.
Ona 9'du.
Bu videoyu hazırlayabilirsem bu gece atarım artık.
Çok güzel.
Herkese hayırlı günler dilerim arkadaşlar. Gün değil gece dilerim. <laughs>
Ay Allah'ım geceler oldu. Sabah oluyor sabah.
Vallahi sabah ben de ya daha 7'de uçağa bineceğiz. İstanbul'a gideceğiz.
Saat 2 hala buradayız.
Ne durun o zaman?
Saat 2 hala buradayız. Bakalım ne olacak. Bu videoyu artık böylece atacağım.
Şey mi?
Herkese hayırlı akşamlar dilerim.
Hmm.
Ona 9 ya 9 birazcık yüksek demek istiyor.
Tekrardan videolarımıza like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Çok değil ama çok az.
Hadi iyi geceler. Gülsün koyuver beni. Kedi boğar gibi.